Merhaba, bu videoyu COVID-19'a yakalanan hastaların evde ve hastanede neler yapabileceğini göstermek amacıyla planladık. COVID-19 özellikle solunum sistemini tutan, damarlarda pıhtı oluşumuna yol açan bir hastalıktır. Dolayısıyla aktif kalmak ve egzersiz önemlidir. Ancak her hastanın tutulumu ve ağırlığı farklıdır. Ayrıca bireyin eşlik eden hastalıkları da olduğundan dolayı rehabilitasyonu bireysel planlanmalıdır. Bu nedenle doktorunuza sormadan egzersiz yapmamalısınız. Dünyada önerilen rehberlere göre akciğer rehabilitasyonu da sadece balgamı olan hastalara hava yolu sekresyon temizleme teknikleri önerilmektedir. Yani balgamınız yoksa hava yolu temizleme tekniği yapmanıza gerek yoktur. Şimdi biz size hava yolu temizleme tekniklerinden sadece evde kendi başınıza yapabileceğiniz teknikleri göstermeye çalışacağız. Evde kendi kendinize yapabileceğiniz akciğer solunum teknikleri siklusuna geçmeden önce Huffing yöntemini anlatmaya çalışacağım. Huffing yönteminde karşınızda bir cam varmış gibi hayal edin ve biz bu cama buhar yapmaya çalışacağız. Ama bunu daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Lütfen deneyelim. Bu şekilde hem de bronşlarımızın kapanmaması sağlanılır. Evet, bu tekniği öğrendikten sonra akciğer solunum teknikleri siklusu 3 aşamalı bir siklus. Önce diyafragmatik solunum yapacağız. Diyafragmatik solunumda yani solunum kontrolünü sağlayacağız. Karnımıza doğru burnumuzdan nefes almaya çalışalım. Sonra verelim. Yaklaşık 1 dakika bu tekniği yapacağız. Bu şekilde hem rahatlama sağlamış oluruz. 1 dakika bunu yaptıktan sonra elimizi göğsümüzün, göğüs kafesimizin yanlarına koyacağız ve burnumuzla elimize doğru derin nefes almaya çalışacağız. Ve akciğerimizi havalandıracağız bu şekilde. Yaklaşık 30 saniye kadar da bunu yapalım. Ve sonra tekrar diyafragmatik solunuma geçelim. Bunu tekrar yaptıktan sonra yine elimizi göğüs kafesimizin altına yanlara koyalım. Ve yine elimize doğru derin nefes alalım. Alırken elimizi bastırıp verirken elimizi çekebiliriz. Bu şekilde akciğerimizi havalandırdıktan sonra tekrar diyafragmatik solunum yapıp gevşedikten sonra Nefes alıp huffing yöntemini yapacağız. Bu şekilde balgamımızı atmaya çalışacağız. Solunum egzersizleri. Rahatlamak ve solunum kaslarını güçlendirmek için egzersizlerden faydalanılmaktadır. Solunum egzersizleri anlatmadan önce solunum prensiplerini bahsetmek gerekmektedir. Nefes her zaman için burundan alınmalı, ağızdan verilmelidir. 1-2 saniye oranında nefes alırken yaklaşık bunun iki katı 4 saniye oranında da nefes verilmelidir. Nefes tutulmamalıdır. İlk solunum egzersizimiz diyafragmatik solunum. Diyafram kasını güçlendirmek amacıyla bu solunum egzersizi yapılmaktadır. Rahat pozisyonda, yarı yan oturu pozisyonda olunması. Burada elimizin biri göğsümüzde, diğeri karınımızın üzerine yerleştirilmeli. Nefes alırken karına doğru nefes alınmalı ve karın şişirilmeli. Nefes verirken ise karın aşağıya doğru indirilmelidir. Bakın, nefes alırken alttaki elimiz yukarıya kalkarken nefes verirken aşağıya doğru inmektedir. 1'e 2 oranında nefes alıp verme oranı tutulmalıdır. İkinci egzersizimiz büzük dudak solunumu. Rahat bir pozisyondayken burundan nefes alınır ve dudaklar büzülerek ıslık çalar gibi nefesi verilir. Hızlıca ve kendinizi zorlayarak nefes vermekten kaçının. Nefes verirken karın kaslarınızı kasmaktan da kaçının lütfen. Eğer bunu yapamıyorsanız derin nefes alın ve verirken de elinizi dudağınızın önüne koyabilirsiniz. Derin nefes aldıktan sonra verirken üfleme şeklinde de yine nefesimizi verebiliriz. Diğer bir solunum egzersizimiz, akciğerde fibrotik dokular akciğerin yeteri kadar genişlemesine engel olmaktadır. Bu amaçla derin nefes alınır ve maksimum nefes aldıktan sonra 3 saniye tutulup daha sonra yavaşça nefesimiz verilir. Yani maksimum inspirasyonda 3 saniye tutma egzersizi yapılır. Yine akciğerde solunum alma kapasitemizi arttırmak için yapılabilecek diğer alternatif yöntemimiz ise imkanı olan hastalar için insentif spirometre dediğimiz toplu bir sistemi kullanabiliriz. Bu sistemde içeride yaşına, boyuna ve cinsiyetine göre herkesin bir akciğer kapasitesi var. O belirlendikten sonra pistonun seviyesi oraya işaretlenir, sarı işaretle görünen yere ve hastadan derin nefes alması ve pistonu o seviyeye kadar çıkarması istenir.
Ve gitgide bu pistonu daha yüksek seviyeye doğru çıkarması hedeflenir. Bu şekilde akciğerini havalanma kapasitesini arttırabilir hasta. Diyafram kasımızı çalıştırmak amacıyla yapabileceğimiz diğer egzersiz ise ağırlığa karşı solunum egzersizleri yapabiliriz. Yalnız bu hareketi yapmadan önce doktorunuza sormanızı özellikle öneririm. Diyafragmatik solunum gibi ancak burada karnımızın üstüne yaklaşık yarım kilo bir ağırlık koymamız gerekmekte. Ağırlığı koyduktan sonra karnımıza doğru burundan nefes almalıyız. Ve daha sonra da nefesimizi ağzımızdan vermeliyiz. Yine burundan nefes alıp ağzımızdan nefesi veriyoruz. 5 tekrar başlangıç için yeterlidir. İkinci grup egzersizimiz eklem hareket açıklığını sağlayıcı egzersizler. Üst tarafla başlayacağız, omuzla. Omuzda kollarımızı yukarıya doğru kaldıracağız. Kaldırırken nefesimizi tutacağız. İndirirken nefesimizi vereceğiz. Nefesimizi burundan alırken ağzımızla vermemiz gerekmekte. Bu hareketi, her bir hareketi sabah 10, öğlen 10, akşam 10 yapmamız yeterli. Yorgunluk oluşturmayacak ağrı sınırında yapmaya özen gösterelim. Diğer egzersizimiz omuzlarda yine ellerimizi kollarımızın üzerine omuzlarımıza koyacağız. Ve çevirme hareketi yapacağız. Üçüncü egzersizimizde ise kollarımızı önde çaprazlayacağız. Arkaya doğru ittirirken nefesimizi alacağız. Öne doğru verirken nefesimizi vereceğiz. Alacağız. Vereceğiz. Alt uzuvumuz için yapabileceğimiz egzersizler ise sırt üstü pozisyonda yatarken topuğunuzu yataktan kaldırmadan dizinize yavaşça bükebildiğiniz kadar büküp düzeltmeniz. Bu hareketi de 10 tekrarla yapmanız yeterlidir. Günde en az 2 defa yapmanızı önermekteyiz. Diğer bir hareketimiz için ise sırt üstü yatar bir pozisyonda ayak bilekten itibaren yukarı ve aşağı doğru hareket ettirilmesidir.
Üçüncü egzersizimiz ise sırt üstü yatarken dizleri büküp ayaklar yataktayken kalçaları yukarıya doğru kaldırma hareketidir. Yapabiliyorsanız bu şekilde 10 tekrar yapmanız yeterlidir. Dördüncü egzersizimiz ise sırt üstü yatar pozisyondayken dizinizin altına havlu bir rulo koyuyorsunuz. Dizinizin alt kısmını havlu ruloya doğru bastırarak bacağınızın ön kısmındaki kaslarınızı kasıyorsunuz. Yaklaşık 10 saniye bu pozisyonda kasmanız yeterlidir. 10 saniyeden sonra gevşemelisiniz. Diğer bir egzersiz grubumuz ise denge egzersizleri. Burada duvar kenarında ya da sandalye kenarında yapmanızı önermekteyim. Dengemiz bozulursa buralardan destek alabiliriz. İlk egzersizimizde sandalyenin yanında dururken dizimizi karnımıza doğru çekme egzersizi. Bunu yaparken 5'e kadar saymanızı öneririm. İçinizden tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Sonra tekrar indirin. 10 kez yapmanız yeterli. Ancak yaparken yoruluyorsak mola vermeniz önemlidir. Nefesinizin daralmaması açısından bu konuda dikkatli olmanızı önermekteyim. Diğer denge egzersizimiz için sandalyenin arkasına geçmeliyiz. Sandalyeden destek aldıktan sonra tercihen sağ taraf bacağımızla başlamanız önemli denge için. Yana doğru bacağınızı açmalısınız. Yine 5'e kadar sayıp bırakabilirsiniz. 10 tekrar yeterlidir. Yorulduğunuzda mola vermelisiniz. Sağ taraf bittiğinde her egzersizi sol tarafla da tekrarlamak gerekmektedir. Üçüncü denge egzersizimiz için yine aynı pozisyonda bu sefer bacağımızı arkaya doğru itmeliyiz. 5'e kadar sayıp bırakmamız yeterli. Tekrar 10 tekrar yapmak uygundur. Sağ bitince diğer bacağımıza geçebiliriz. Bu şekilde hem alt uzuvumuzun da eklem hareket açıklığını sağlamacı egzersizleri de destek sağlamış oluruz. Diğer bir egzersiz grubumuz ise kuvvetlendirme egzersizleridir. Kuvvetlendirme egzersizleri için yaklaşık 8 kas grubunu çalıştırmanız yeterlidir. Ben burada örnek göstermek amacıyla birkaç tanesini size sunmak istiyorum. Kuvvetlendirmek amacıyla dumbbell yoksa su şişeleri ya da alternatif ağırlıklar kullanılabilir. Yaklaşık yarım kilo ile başlamanız önerilebilir ama kapasitenize göre bu 1 kilo ya da 2 kiloya doğru çıkartılabilir. Önemli olan burada Birden yorgunluğa yol açmamaktır. İlk grubumuzda elimize dumbbell'ı aldıktan sonra kolumuzu yana doğru açacağız. Her zaman için hareketi yaparken nefesimizi vereceğiz. İndirirken de nefesimizi alacağız. 4-5 kez yapmak günde 2-3 defa başlangıç için yeterlidir. Sağ grubumuzu yaptıktan sonra sol tarafa geçilmesi gerekmektedir. Diğer çalıştıracağımız kas grubunda ise elimize dumbbell'ı yine alıyoruz ve bu sefer dirseğimizden kendimize doğru kolumuzu çekiyoruz. Hareketi yaparken nefesimizi veriyoruz, indirirken nefesimizi alıyoruz. Bu şekilde solunum kontrolünü yapmayı da sağlamış oluyoruz. Diğer kas grubumuz için dumbbell'ı elimize tekrar alıyoruz. Bu sefer öne doğru kolumuzu omuzdan kaldırıyoruz. Yine 5 tekrar başlangıç için yeterlidir. Günde 2-3 defa yapmanızı önermekteyiz. Bireysel rehabilitasyon için yardım almak isteyen hastalarımızın aşağıdaki belirtilen adreslere veya Tıp Fakültesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı'na başvurması yeterlidir. Herkese geçmiş olsun, iyi günler dilerim.